Sağlıklı bir cilde sahip olmak yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan biri. Günlük hayatta ise fark etmeden yapılan bazı alışkanlıklar cildimize çok büyük zararlar verebiliyorlar. Bugün sizlere bu hataların on beş tanesinden ve bunları nasıl düzeltebileceğinizden bahsedeceğim. Tabii ki bilimsel kanıtlarıyla. Hoş geldiniz. İsmim Kemal Berk. Şu anda Marmara Tıp'ta altıncı yani son sınıf öğrencisiyim. Hadi hiç vakit kaybetmeden doğrudan videoya başlayalım. Birinci maddemiz sivilceleri patlatmak. Genel olarak vücudunuza çıkan hiçbir şeyi patlatmamalı veya oynamamalısınız. Özellikle sivilceler patladığında cilt bütünlüğünüz bozuluyor ve bunun sonucunda da kalıcı sivilce izleri oluşuyor. Bazı sivilcelerin içerisinde ise iltihaplı sıvılar bulunuyor ve patlama anında bu gözle görülmeyecek olan mikroplar diğer gözeneklere de bulaşıyor. Yani siz tek sivilceden kurtulacağım derken on tane sivilceye davetiye vermiş oluyorsunuz. İkinci madde cildi alkol veya oksijenli suyla yıkamak. Küçükken bizlere bir yerimiz kesildiğinde ya da düştüğümüzde orayı doğrudan alkollü mendillerle silmemiz gerektiği söylense de bu aslında cildinize zarar verebilir ve iyileştirme sürecinizi geciktirebilir. Bunun yerine yapabileceğiniz en güzel şey yaralanan bölgeyi akan soğuk bir suyun altında sabunla en az beş dakika boyunca temizleyerek içeriye giren tozu, toprağı, bakterileri dışarı atmaktır. Bu bahsettiğimiz sadece yüzeysel yaralar için geçerli. Eğer yaranız çok büyük ve derinse yine aynı şekilde kanamanızı durduramıyorsanız doğrudan bir sağlık kuruluşundan yardım almalısınız. Üçüncü madde çok sert tıraş olmak. Tıraş olurken jileti cilde daha fazla bastırarak oradaki kılları daha iyi temizleyeceğimizi düşünsek de bu bilgi aslında doğru değil. Jilet üreten firmalar bunları siz bastırmadan kullanabilin diye özel olarak tasarlıyorlar. Siz jileti derinize bastırdığınız zamansa orada bir çukur oluşturuyorsunuz. Böyle olunca da hem cildinizi kesme, zarar verme ihtimaliniz artıyor hem de kıllarınızı istediğiniz kadar kesemiyorsunuz. Bir sonraki sefer tıraş olduğunuz zaman jileti hafifçe cildinize gezdirin, farkı göreceksinizdir. Dördüncü madde yine tıraşla alakalı, kirli cildi tıraş etmek. Bana özellikle erkeklerden bu konuda çok fazla soru geliyor. İşte Berk, tıraş olduktan sonra minik kabarcıklar çıkıyor yüzümde ve boynumda. İşte bunları nasıl giderebilirim diye. Bunlara biz folikülit yani kıl kökü iltihabı ismini veriyoruz. Tıraş olmadan önce o bölgeyi güzelce temizler, kılların çıktığı yönde tıraş eder. Hemen ardından da tıraş sonrası losyonlar ve nemlendiriciler kullanırsanız bu folikülitlerin oluşma ihtimali oldukça azalacaktır. Beşinci madde özellikle yaz aylarında denizden, havuzdan çıktıktan sonra veya spor salonunda terledikten sonra ıslak kıyafetlerle uzun süre durmak. Pamuklu giysiler veya sporcu giysileri nemi iyi bir şekilde emebildikleri gibi cildinizdeki teri ve yağı da emerler. Bakteriler bu yağ sayesinde kıyafetleriniz üzerinde ürerler ve bu sebepten çok kötü bir koku oluştururlar. Bunları üzerinizde tuttuğunuz her an mantar enfeksiyonlarına ve kaşıntılara davetiye çıkarıyorsunuz demektir. Altıncı madde sosyal medya akımlarını denemek. Özellikle TikTok'ta işte dişlerinizi Limonlu karbonatla fırçalayın, yüzünüze çamaşır suyu dökün gibi inanılmaz akımlar bulunuyor. Üstelik bunu yapan insanların yüzleri tertemiz, pürüzsüz olduğu için insanlar bunlara inanıyor ve uygulamaya kalkışıyorlar. Bu insanlar ciltlerine bir sürü işlem yaptırıyorlar aslında ve büyük bir kısmı Photoshop kullanıyorlar. Ayrıca herkesin cilt tipi birbirinden farklıdır. Yani ona iyi gelen şey size iyi gelecek diye bir kural da yoktur. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Yedinci madde, sıcak suda saatler boyunca duş almak sizi iyi hissettirse de cildiniz bu yaptığınız şey için sizden nefret edecektir. Sıcak su aynı tenceredeki yağları söküp attığı gibi saçınızdaki ve cildinizdeki yağları da söküp atacak ve buraların kurumasına sebep olacaktır. Özellikle egzamaya yatkın bir cildiniz varsa bu egzama ataklarınızı da arttıracaktır. Sıcak sudan keyif alıyorsanız bunu birkaç saniye ile sınırlayın. Duştan sonra ise cildinizi mutlaka nemlendirin. Sekizinci maddemiz yaraları açık bırakmak. Çoğu insan yaranın üstünü açık bırakmanın ve onları kurutmanın yarayı daha çabuk iyileştireceğini düşünse de araştırmalar yarayı nemli tutmanın ve sarmanın yeni cilt katmanı oluşumunda daha sağlıklı bir yaklaşım olduğunu söylüyor. Yani yara izi oluşturma ihtimaliniz azalacaktır. Dikiş atılacak kadar derin ya da iz kalma ihtimali olan yaralarınız varsa bu konuda bir dermatoloji uzmanından ya da plastik cerrahından mutlaka yardım isteyin. Kendimden örnek vereyim. Benim geçen sene alnımın ortasında kocaman bir kesi oluşmuştu ve ben o gün doğrudan acile gidip normal bir dikiş attırmaktansa plastik cerrahiye gidip estetik dikiş attırmıştım. Ve daha sonrasında da plastik cerrahımın bana önerdiği kremi aylar boyunca kullanmıştım ve yaram çok hızlı bir şekilde iyileşmişti ve şu an hiçbir iz kalmadı. Sadece böyle çok yakından çok detaylı bir şekilde baktığınız zaman görebiliyorsunuz. Ben bir de sigara kullanmıyorum. Büyük ihtimalle onun da çok büyük bir etkisi var bu olayda. Yapılan dokuzuncu hata, sağlık kontrollerine gidilince cildinizi kontrol ettirmeyi ihmal etmek. Özellikle ailenizde cilt kanseri geçmişi varsa ve çok fazla güneşleniyorsanız veya vücudunuzdaki benlerde bir renk değişikliği, sayıca artış, şeklinde bozulma, büyüme vesaire fark ettiyseniz mutlaka dermatolojiden randevu alın. onuncu madde, güneş koruyucu kullanmamak. Güneş koruyucuları sadece yaz mevsiminde değil, güneş gördüğümüz her mevsimde kullanmalıyız. Güneş koruyucuların kanser yaptığına dair güncel bir araştırma bulunmasa da güneş ışınlarının kansere yol açabildiğini yıllardır biliyoruz. on birinci madde, boynumuza gereken değeri vermemek. Cilt bakımı yaparken yapılan en büyük hatalardan biri de kremleri ve temizleyicileri sadece çeneye kadar uygulamak. Boynumuzdaki deri cildimizinkinden ince olduğu için yaşlanma belirtilerini biz en net bir şekilde orada görebiliyoruz. Hatta ben bazı zamanlarda medikal estetik ve dermatoloji kliniklerinde gözlem yapmaya gidiyorum ve orada gelen işte orta yaş ya da yaşlı ama botoks hastalar bana çok fazla şu soruyu soruyor, işte kaç yaşında gösteriyorum gibi ve ben onların suratına bakmaktansa doğrudan boyunlarına bakıyorum. Çünkü boyun aslında her şeyi ele veriyor. on ikinci madde, devamlı yeni ve çok sayıda ürün kullanmak. Sosyal medya fenomenlerinin her hafta yeni ürün keşfedip en sevdiğim ürün bu diye paylaştığı bir dönemde yaşıyoruz. Çok sayıda ürün kullandığınız zaman hangisinin size iyi geldiğini, hangisinin size zarar verdiğini ayırt edemezsiniz.
Bu konuda sade olmakta ve ihtiyaç oldukça rutininize ürün eklemekte fayda var. Şimdi geldik on üçüncü maddeye. O da deriyi çok sert fırçalarla soyduğunuzda, yani eksfoliye ettiğiniz zaman ölü derilerden arındırsanız da bunu çok fazla yapmak cildinize faydadan çok zarar verecektir. Bu fırçalar cildinizde mikro çizikler yaratıyor. Bunlar da daha kızarık durmanıza, lekelenmenize, hatta sivilceleriniz varsa bunların sayısının artmasına sebep olacaktır. Cilt zaten her yirmi sekiz günde bir kendini ölü derilerden arındırırken bence bu işlemler çok gerekli değil. Ancak yine de yapmak istiyorsanız haftada bir iki defadan fazla yapmayın. on dördüncü madde parmaklarınızla suratınıza ellemek veya kaşımak. Bazen farkında olmadan elimizi çok fazla yüzümüze atıyoruz. Parmak uçlarımız vücudumuzun en pis, en bakteri dolu kısımlarıdır. Ellerinizi yüzünüzde gezdirmenin ayakkabılarınızı yüzünüzde gezdirmekten çok bir farkı yok aslında. on beşinci ve son madde nemlendirici kullanmaktan korkmak. Özellikle sivilcesi olan insanlar yüzlerini nemlendirdikleri zaman sivilcelerinin artacağını düşünse de nemlendirilmek cildimizin en sevdiği şeydir. Cildinizi kuru bıraktığınız zaman sebum yani yağ bezleriniz cildi nemlendirmek için tepki olarak daha fazla yağ üreteceklerdir. Uzun süredir yaptığım bir alışkanlık var. Elimi her yıkadıktan sonra suratıma biraz su çarpıyorum ve suyu orada bir süre bırakıyorum. Sonrasında temiz bir kağıt havluyla hafif ıslaklığını alıyorum. Cilt temizleyiciyle yıkadıktan sonra ise da mutlaka cildimi nemlendiriyorum. Çünkü bu temizleyiciler cildinizin doğal yağını da yok ediyorlar. Yani cildiniz kuruyor. Cildinizi nemli bırakın, su tüketiminizi arttırın, farkı göreceksiniz. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. YouTube ana sayfanızda daha fazla bu tür bilimsel içerik görmek isterseniz beğen butonuna basabilir, aşağı nokta, virgül, gülücük veya güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Bu sayede YouTube algoritmanız bu tür videolardan hoşlandığınızı anlamış olur ve size daha çok bu tür videolardan gösterir. Kanalda paylaştığım diğer videoları izlemek içinse abone olabilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.